Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Clash Royale Challenge videosuyla karşınızdayım. Challenge'ımız şu olacak. Çok zor bir challenge değil. İlk 30 saniye büyücü ve cadıdan başka bir şey atmam yasak. Bu şekilde win almaya çalışacağım. İsterseniz lafı uzatmadan hemen maçımıza geçelim.
Bekleyeceğiz. Büyücü geldi, güzel. Büyücüyle savunma yapabiliriz. Tamam.
Ve kart atabilirim. Güzel.
Güzel. Cadı, büyücü biraz vursa güzel olur. Valkyrie'ye direkt bunları atacağım. Şövalye tutar Valkyrie'yi. Yolluyorum. Mızrak Goblin de oradan yardım etsin. Goblin ne ya? Goblin. Tamam, savunduk. Güzel savunduk.
Güzel. Evet, ilk 30 saniye büyücüden başka kart atmadan winimizi aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten güzel oldu. Eğlenceliydi. Challenge başarılı. Görüşürüz.